Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları'nın sayfa 12'den 21'e kadar olan cevaplarını paylaşacağız. Hızlıca sayfa 12 ile başlayalım. Hazırlık çalışmasının ilk sorusunda şu şekilde sorulmuş. Konuşmadan karşınızdaki kişi duygularınızı hissettirebilir misiniz? Nasıl? Açıklayınız. Konuşmadan karşımızdakine yaptığımız hareketler sayesinde duygularımızı ifade edebiliriz. Sayfa 14'teki birinci etkinlikle devam edelim. A şıkkında aşağıdaki kelimelerin anlamları hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Bu kelimeleri resimli sözlükten bulup anlamlarını öğreniniz ifadesi verilmiş. Düşünce kelimesinin anlamı aklımızdan geçirdiklerimiz, duygu, yaşadığımız güzel veya kötü olayları hissetmek, sözcük, kendimizi anlatabilmek için kullandığımız kelimeler, cümle, sözcükleri birleştirerek kurduğumuz kelimeler bütünü, dil ise karşımızdakilerle iletişim kurabilmemiz için kullandığımız araçtır örnekleri verilmiş. Hemen B şıkkıyla devam edelim. Metinde geçen anlamını bilmediğimiz kelimeler var mı? Varsa bu kelimelerin anlamlarını resimli sözlükten bulup okuyunuz. Araç, herhangi bir şeyle kullanılan aracı. İlişkin, bir şey ile bağı olan. İkinci etkinliğe bakalım. Aşağıdaki açıklamaya göre metnin konusunu yazınız. Metnin konusu konuşmadan da beden dilimizle duygu ve düşüncelerimizi anlatabilmemizdir. Üçüncü etkinlikle devam edelim. Aşağıdaki soruları metne göre sözlü olarak cevaplayınız. Birinci soru. Beden dilinde neleri araç olarak kullanabilirsiniz? Cevap ise beden duruşu, hareketler, yüz ifadeleri ve göz hareketleri araç olarak kullanılabilir. İkinci soru. Mutlu olduğunuz beden dilinizden nasıl anlaşılır? Cevap ise mutluyken gülümsediğimizden mutlu olduğumuz beden dilimizden anlaşılabilir. Üçüncü soru. Öğretmenimizin sorduğu cevapları bilmiyorsanız beden dilinizle ne yaparsınız? Gözlerimi öğretmenimizden kaçırır ve önümdeki defterleri karıştırmaya başlarım şeklinde cevap verilmiş. Sayfa 15'teki dördüncü etkinlikle devam edelim. A sorusunda görselleri çocuğun beden diliyle ne anlatmaya çalıştığını verilen ifadeler arasından belirleyiniz. Bu ifadelerin karşısına uygun görsel numarasını örnekteki gibi yazınız şeklinde. Birinci kelimemiz çok mutluyum 1, sessiz ol 6, kızgınım 7, çok gürültü var 4, çok şaşırdım 2, düşünüyorum 3, sıkıldım 5, utanıyorumsa 8 şeklinde verilmiş. Sayfa 16'daki 5. etkinlikle devam edelim. A şıkkında aşağıdaki emojilerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi arkadaşlarınıza paylaşınız şeklinde. Birinci emoji çok mutlu, ikincisi üzgün, üçüncüsü sevgi dolu, dördüncüsü şaşkın, beşincisi heyecanlı, altıncısı üşümüş, yedincisi ise coşkulu şeklinde. Hemen B sorusuna bakalım. Bu emojilerdeki duygu ve düşünceleri neden olabilecek olaylar hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Konuşurken ve arkadaşlarınızı dinlerken aşağıdaki açıklanan nezaket kurallarına uyunuz. Dinlerken başka bir şeyle uğraşmamalı, göz teması kurmalı, arkadaşlarımızın sözünü kesmemeliyiz. Konuşurken konuşma tarzımıza dikkat etmeli, kırıcı ve alaycı şekilde konuşmamalıyız. Sayfa 17'deki 6. etkinlikle devam edelim.
Aşağıda cümle olan ifadelerin başındaki kutucuğu örnekteki gibi boyayınız. Boyadığınız kutucuklardaki harfleri aşağıya yazarak şifreyi belirleyiniz. Doğru işlemler: akşam yemeğine gelecekler. Her akşam 10 sayfa kitap okuyorum. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Duman çok sevimli bir köpektir. Kardan adam bize gülümsüyor. İyilik yaptığımda mutlu olurum. Nisa kalemimizi izinsiz almış şeklindeydi. Şifremiz ise duygular olacak. Sayfa 18'deki 7. etkinlikle devam edelim. Numaralanmış görselleri inceleyip yansıttıkları duyguları söyleyiniz. Aşağıdaki ifadeleri başına yazılan görsel numarasına uygun olarak tamamlayacak kelimeleri belirleyiniz. Bu kelimenin başındaki kutucuğu örnekteki gibi tik ile işaretleyiniz. Birinci cümlemiz, arkadaşım karşımda görünce çok şaşırdım. Diğeri, arkadaşımı yere çöp attığını görünce öfkelendim. Üçüncüsü ise ailemle güzel zaman geçirdiğim için mutluyum. Bir diğeri ise aniden havlayan köpek beni de korkuttu. Diğeri, taraftarı olduğum takım yenilince üzüldüm. Sonuncusu ise mutfağımızda yangın çıktığını görünce korktum şeklindeydi. Sayfa 19'da devam edelim. 8. etkinlik bulunuyor. Kitaplardaki temel bölümlerle ilgili aşağıdaki açıklamalarını okuyup soruları sözlü olarak cevaplayınız. Bir resim bulunuyor. Bu soru, bu bölüme ne ad verilir? Bu bölüme içindekiler adı verilir. Diğer soruysa Türkçe ders kitabınızın bu bölümü kaçıncı sayfasında yer almaktadır? Bulunuz. Cevapsa 6, 7 ve 8. sayfalarda yer almaktadır. Türkçe ders kitabınızın bu bölümünden nasıl yararlanabilirsiniz? Bu bölümde kitabın içeriği hakkında bilgi edinebiliriz şeklinde cevap verilmiş. Bir diğer resme geçelim. Bu bölüme ne ad verilir? Bu bölüme sözlük bölümü adı verilir. Diğer sorumuzsa Türkçe ders kitabının başında mı yoksa sonunda mı bölüme yer verilmiştir şeklinde. Cevapsa ders kitabımızın son sayfasında olacaktı. Bu bölümdeki kelimeler nasıl gruplanmıştır? Bulup sayfa numarasını söyleyiniz. Bu bölümdeki kelimeler alfabetik sıraya göre sıralanmıştır. Bu bölümde ilk harfi aynı olan kelimelerin alfabetik sıralaması nasıl yapılmıştır? İkinci harfi alfabetik sıralamasına bakılarak yapılmıştır. Sonuncu soruysa bu bölümde ilk iki harfi aynı olan kelimeleri alfabetik sıralaması nasıl yapılmıştır sorusu üçüncü harfin alfabetik sıralamasına göre yapılmıştır şeklinde olacaktı. Sayfa 20'deki 9. etkinlikle devam edelim. Birinci soru, alfabemizdeki harfleri sırasıyla söyleyiniz. Örnekte görüldüğü gibi siz de cevaplayabilirsiniz. İkinci soruyla devam edelim. Belirtilen harfleri dikkate alarak alfabetik sıralamaya uygun harfleri ilgili kutucuklara yazınız. Videoyu durdurarak siz de kutucuklardaki cevapları inceleyebilirsiniz. Üçüncü soruya geçiş yapıyoruz. Gruplardaki alfabetik sıralamaya göre ilgili kutucukları yazınız. Yine burada videoyu durdurarak kutucukların cevaplarını siz de edinebilirsiniz.
Sayfa 21'e geçiş yapıyoruz. A sorusunda öğretmeninizin rehberliğinde ekte verilen çalışmayı inceleyiniz. Metinler aracılığıyla öğrendiğiniz kelimelerdeki kendi sözlüğünüzü oluşturunuz. Kendi sözlüğünüzü oluştururken kelimeleri alfabetik sıralama uygun olarak sıralayınız. Nasıl mı? Kelimeleri öncelikle ilk harfe göre sıralarız. İlk harfi aynı olan kelimeleri alfabetik sıralamasının ikinci harfine göre yaparız. İkinci harfi de aynı olan kelimeleri sıralamak için kelimeleri üçüncü harfine bakarız. B sorusu, bu açıklamadan yararlanarak gruplardaki kelimeleri alfabetik sırayla ilgili kutucuklara yazınız. Kitabın verdiği örnek şu şekilde. Bavul, bebek, bıçak, bitki ve boğa sıralaması. Defter, demir, deniz, dere ve deste ikinci sıra. Çadır, çamur, çanta, çark, çatal üçüncü sıra. Sonuncusu ise kulak, kum, kurt, kuş ve kuzuydu. Sonraki metne hazırlık sorusuna bakalım. Yaşadığınız evin özelliklerini kısaca defterinize yazınız. Cevapsa evimiz dışarıdan bahçe kapılı, renkli renkli çiçeklerle dolu bir bahçesi olan ve iki katlı bir evdir şeklindeydi. Sonraki metne hazırlık sorusunun cevabıyla beraber videomuzun sonuna geliyoruz. Forum Sınıf YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.